Merhaba arkadaşlar, bugün birçok altcoin'i ve Bitcoin'i inceleyeceğim. Öncelikle Bitcoin'den başlayacağım. Ee, fiyatı şöyle incelediğimiz zaman şuradan bir impulse hareketini başlatıp daha sonra ikili tepe düşüş, tekrar yükseliş. Şimdi burada e, burayı buranın dip olduğu netleşti. Şuradaki fiyat hareketlerini artık tahmin edip e, ona göre hareket almalıyız. Şimdi burada neler olabilir, neler olmuş onu öncelikle inceleyelim. Şimdi fiyat e, bu tepeden dibe hareket çektiğim zaman ilk önce hani bir sıfır beşe yakın yerlerden denedi. E, oradan geri döndü. Daha sonra orayı ivmeli bir şekilde kırdıktan sonra birkaç hafta şu otuz dokuz bin civarının altında oyalandı. Daha sonra orayı kırdı, desteği geldi. Sonra yeni tepe yapıp buranın altında kapatmadan buradaki, e, dipleri biraz süpürdü. Şuradaki dipleri süpürdü. E, buradaki dipleri süpürdükten sonra fiyat tekrar bir güç alıp yukarıya gitti. Şimdi nerelere geldi fiyat? Onları bir teker teker inceleyelim. Şimdi şurada önemli bir direnç alanında oyalanıyor yaklaşık bir haftadır. Bir hafta yakındır. Şuradaki alanın üzerine atmaya çalışıyor. Eğer bunun üzerine de atarsa, e, çok yüksek ihtimal yeni bir tepe ya da yeni önceki tepeye bir test görme ihtimalimiz çok yüksek. E, şunların üzerine bir kalıcılık sağlarsa şöyle bir hareket değil. Hani gelir şurada oyalan oyalan aşağı çakar. Yani burayı bir hacimli kırıp test gelip gitmesi lazım. Yani burada hacimli mum lazım bize bu fiyatın yeni high getirebilmesi için. Şimdi bir kısa vade diliminde onları inceleyelim. Bu arada e, hani Bitcoin şu an altında kapanış yapmadığı sürece yön yukarı. Çünkü çok büyük bir e, range alanından bahsediyoruz burada. Hani altı yüz on sekiz Golden Pocket bölgesi genelde fiyatın hangi yöne olacağını, e, biraz daha en güçlü Fibonacci sayım dilimidir. Hani öyle söyleyeyim. Bunun üzerine ya da altına fiyat daima alıcı ya da satıcılarla sert karşılaşmıştır. Yani önemli bir alan bu Golden Pocket. Şu anda gördüğünüz üzere oradan destek bulup fiyat ivmelendi ve şu an bizim ana trendimiz otuz dokuz bin civarı. Buranın altına atmadığı sürece fiyatın böyle hareketler yapıp gitmesi olası. Ha, oldu diyelim. Buranın altına geldi. Buranın altına bir kapanış yaparsa şöyle bir test yapar, ardından yeni diplere gitmesini bekleriz. Ya şu an bu uzak bir ihtimal. Ee, ya olabilir mi? Evet olabilir ama şu anda uzak bakıyorum ben bu ihtimale. Şu an bence altcoin'ler düşüş için çok düşük kaldılar. Yani düşüş olması için altcoin'lerin çok yükselmesi gerekiyor. Şu an hepsi B T C'ye göre dipte. Şimdi daha kısa zaman dilimini inceleyelim.
Şimdi daha kısa zaman diliminde neler var onlara bakalım. Saat diye alalım. Şurada bir dip var. Şurada da yani direnç alanı var. Fiyat bu iki alan arasında sıkışıp kaldı. Bu da altcoin'lere yaradı. Hani ben bunun bir süre daha yatay gitmesini ve yukarıya kırmasını bekliyorum. Ya da şöyle bir ihtimal de olabilir. Şuradaki e, yani bu alandaki tüm likiditeleri patlatmak için şöyle bir şey de yapabilir. Şuraya da gelirse iyi bir long alanı olabilir. Buradan son bir elli beş K atak bekliyorum. Şu anda burada sıkıntı yok. Yani şuranın altında da kapanış yapmadı. Şuradaki dipleri temizledi. Şu an fiyat hafif hafif yukarı ivmeleniyor. Bu da altcoin'lere çok yarıyor. Şimdi Ethereum'a gelelim. Daha sonra elimdeki coin'leri inceleyeceğim. Şimdi Ethereum yeni bir tepe yaptı. Yine Bitcoin gibi. Ona da bakalım. Fibonacci e, hangi seviyesinde şu an? O da gördüğünüz üzere gelip buradan red yiyip aşağı gelip burayı hacimli kırmış. Ve artık burası Ethereum için trend desteği haline dönmüş durumda. iki bin altı yüz seksen dört ile iki bin beş yüz arası. Burası artık güçlü bir destek bölgesi alanı. Hani buradan sonraki ilk hedefi üç bin altı yüz. Daha sonra buraya gelip şöyle yapıp daha sonra tepeye gelip böyle bir hareket yapmasını beklerim. Buradaki destek alanı korunduğu sürece. Ethereum'da da her şey olumlu gidiyor şu anlık. İlk direnç alanı üç bin altı yüz. Şimdi yavaş yavaş kendimde coinlere geleceğim. Şuradaki aldığım coinleri zaten kendi Twitter sayfam ve Telegram sayfamda maliyetlerine kadar paylaşıyorum. Başlayalım teker teker. Şimdi Neo'da ee, en başa gelelim. Neo'nun hatta bu grafiği değil. En eski grafiğini bulmaya çalışacağım. Yok, bu da değil. Bunun daha eskisi var. Finex'te mi ki acaba? Evet, burada. Şimdi fiyat iki bin on altı senesinde yani büyük bir harekette sıfır nokta ondan yüz doksan sekizlere kadar yükseliyor. Daha sonra hani bu çıkışın elbet düzeltmesi uzun olacak ve derin olacak haliyle, çünkü çok büyük bir fiyat sıçrama yapmış. Yaklaşık kaç gündür düzeltme içerisinde.
Yaklaşık iki bin üç yüz doksan bir, neredeyse altı yıl olmuş. altı yılı geçmiş bile artık hani buradaki düzeltme kalıbının, e, gayet bittiği net ve anlaşılıyor. Şöyle bir düzeltmeden bahsediyorum. İşte üçlü bir düzeltme A, B, C. Hani buradan da V yapıp artık fiyatın yukarılara gitmesini bekliyorum. Ee, hani bu tabii hemen olacak bir şey değil. Yani bu bir iki senelik, minimum bir iki senelik bir grafik olur. Böyle giderse de. Hani hemen de olmaz. Ona göre yatırımlarımı yaptım zaten ben. Şimdi daha kısa, e, alanda bakalım biraz daha. Şimdi şöyle bir range alanımız var. Fiyat düşüyor. Şöyle. Şu iki alan arasında sıkışmış bir vaziyette fiyat şu an. Fiyatın alt tabanı sekiz kırk, üst tabanı on üç, e, kırk yedi, on üç elli civarı. Şimdi fiyat bunun altında ucuzluk bölgesi. Burada bir deviyasyon yapmış. Burada bir deviyasyon yapmış. Gitmiş tepeye. Gitmiş tepeye. Şimdi artık burada iyice, e, oyalanıyor. Yani buradan burayı bir hacimli kırdığı anda fiyatı biz şu bölgelere kadar sürüklenmesini bekleriz. Yani yirmi iki. Benim ilk hedefim kısa vadede. Neo'da yirmi iki. Bunda da maliyetim dokuz yüz elli falan. Yani bir kere bir alsat yapmıştım. Şuralarda maliyeti aşağı çektim. Yani bekliyorum. Bunu da grupta çok uzun zaman önce paylaşmıştım. Kendi Telegram grubumda, Twitter sayfamda da paylaşmıştım. Bunda da artık şu on üç kırkın üzerinde kalıcı bir hacimli mum lazım. Hemen yani ben büyük ihtimalle buradaki hareket çok hızlı olacak. Şuradaki gibi. Şöyle atacak, bir anda sıçrayacağını göreceğiz. yirmi iki, yirmi üç civarına. Yani belki yirmi beş. Yani buralara kadar yükselme ihtimali yüksek. Ee, daha sonra fiyatın şöyle bir şey yapabilir. Buraya geldikten sonra böyle buradan tekrar böyle bir yukarıya ivmelenebilir. Bu ihtimal üzerinde duruyorum. Buna göre pozisyonlarımı alacağım. Şu anlık, e, Neo'da da bir sıkıntı yok. Maliyetim aşağılarda bekliyorum. Daha sonra hayatımda ilk defa aldığım shitcoin'lerden biri Pepe. Bunu da alma sebebim gerçekten çok güzel bir grafiği var. Hani büyük ihtimalle bir tekrardan shitcoin sezonu olacak. Ee, hani bunda da topu var. Çok açık bir şekilde. Şurası sol omuz, baş. Şöyle bir sağ omuz. Hani fiyatın yüz yetmiş iki seviyesini kırdıktan sonra şu alanın yüksekliği kadar yükselmesini bekliyorum.
Ortalama dört yüz, ortalama bir buradan dört beş x temiz var. Ee, bunu da aldım, bunu da bekliyorum. Uzun bir süre, yani uzun olacağını zannetmiyorum da hani böyle belki birkaç aya bundaki fiyat hareketini görebiliriz. Çünkü çok nizami bir topu. Hani normalde almazdım shitcoin ama hani gerçekten grafiği çok çok iyi geldi. Bu yüzden aldım. Elimde de bir yüklü miktarda var. Bir bundan da dört beş x almayı düşünüyorum. Şu anlık bir sorun yok. Hani sadece seksen altı seviyesini kırmadığı sürece yukarıya gider. Burada da bir destek seviyesi yapmış. Bu destek seviyesi de yüz on, işte yüz, yüz dokuz, yüz on civarı. Burayı kırmadığı sürece teker teker şöyle ilerlemesini bekliyorum. Şöyle ardından hızlanır. Daha sonra Waves. Şimdi ben Waves'i yine çok aşağılardan paylaşmıştım. Şuralardan falan kendi grubumda da. Zaten ben bunu bayağıdır bir uzun süredir tutuyorum. Kaç kere şu range alanda aldım sattım. Yani elimde de var biraz. Yani proje temel anlamda kötü gitse de yani bayağı kötü gidiyor. Ne olacak bilmiyorum. Ee, hani belki kısa vadede piyasanın yükselişiyle ilk önce şurada iki nokta yedi civarına red yer. Daha sonra belki böyle yukarıya gider. Bunda çok söylenecek bir şey yok yani. Şu alanı kırmadığı sürece üç nokta dört bu alanı hacimli kırmadığı sürece Waves'teki tüm hareketler böyle yatay gidebilir. Bu alanı kırdıktan sonra esas yükselişleri görürüz ki bu alanı kırar zaten önü boş. Hani burada adam akıllı böyle bir direnç olacak bir yer yok. Hani on bire kadar hiçbir şey yok önünde. on bire kadar boş. Daha sonra on birde de oyalanıp belki gidebilir. Tabii ki bu anlamda projenin de işleri yolunda gitmeli. Bir yandan elimdeki coinleri teker teker devam ediyorum. E O S'tan devam ediyorum. Şimdi ee, değil de E O S'un bir tane de grafik vardı. Grafik. Şimdi E O S büyük bir destek alanına geldi. Oradan zaten oranın altını kırmadı. Yukarıyı çevirdi. Şimdi proje başlı başına değişti. Hani eskiden hiçbir şey yapmıyordu ekip. Hani boş çalışıyordu. Tamamen şuradaki yükseliş piyasa yükseldi diye yükseldi. Hani E O S ekstra hiçbir şey yapmadı burada. Ee, sadece piyasa yükselişiyle yükseldi.
Şimdi de şu civarlardan sonra ekip basbayağı değişti. Hani ekibin ana unsurları her şeyi değişti. Hani yani baş başına bir değişiklik olduğu için artık bu fiyat, yani önceki bir fiyat hareketleri göreceğimizi zannetmiyorum. Benim beklentim de şu şekilde. Bu civarlardan falan almıştım. altı yüz yok yedi yüz on yedi yüz yirmi civarından almıştım yanlış hatırlamıyorsam. Burada da şu an şuradaki direnç alanının üzerine atarsa eğer, şu an üzerine atarsa yani şuradaki alana zıplamasını bekliyorum. Şurada bir alan var. bir nokta iki. Hatta bu bir buçuğa yaklaşır, bir otuz. Şu civara çok rahat yaklaşır. Daha sonra iki dolar civarına kadar yükselişler mümkün. Şöyle oyalanıp belki şöyle şöyle. Hani E O S'ta da sıkıntı yok. Ana destek bölgesi şu bölge. Bu bölgenin yani buradan alayım dersen, yani desem şuraya stop atarım. altı yüz kırk buranın altına stop atmazsam çünkü bu buradan kırarsa bu aşağı gider. Yani burayı kırarsa nereye gideceğini bilmiyorum. O yüzden şu an en garanti stop bölgesi burası. Yani kısa zaman dilimlerinde yedi yüz otuz civarında olabilir ama en garantisi burası. Buranın üzerine attığı sürece de E O S'un gideceğini düşünüyorum. Hani uzun vade ne olabilir? Bir ona bakalım. Şimdi yani şuradaki bir Fibonacci oranına bakalım. Yani belki bu sezon devam ederse altı dolar. Şu bölge. Yani orta vadedeki hedefi bu olur. Yani şuraları kırmadığı sürece yeni yükselişler şu an çok zor. Zaten fiyatın önünde bir sürü direnç var. Hani bunları kırması da uzun bir zaman alır. Ama kısa vadede bir doların üzerine atacağını, bir buçuk liraya yaklaşacağını düşünüyorum. En büyük orta kısa vadedeki direncimizde tepki alabileceğimiz yerde hani böyle iki üç aylık zaman diliminde bir nokta seksen civarı en büyük direnç alanı. Bu alanı geçerse zaten büyük ihtimalle şu anki alanın üzerinde kalıcılık sağlarsa bu yavaş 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 gelir buraya. E O S hakkında diyeceklerim bu kadar. Diğer coinlere geçiyorum. Elimdeki.
Bunu Twitter sayfamda paylaşmıştım. Şeyi yirmi sekizlerden giriş. Ee, yaklaşık yüzde otuzluk bir yükseliş gördüğüm için paylaşmıştım. yirmi sekiz otuz beş giriş, otuz altı seksen dört T P noktası. O da gidiyor T P'sine. Şimdi buradaki grafiği ellemeyeyim de. Boz ya. Basalım. Şimdi bunda da fiyat e, bir dip yaptı. Kendi önceki çıktığı dibi de kırdı. Benim bunu alma sebebim şöyle bir tobo gördüm yine Pepe'deki gibi. Hani iyi de bir tobo. Yani bu son tepeyi kırarsa eğer büyük bir sıçrama yapabilir. Fibonacci hedeflerine de bakalım. Yani eğer ben bu çok büyük bir sıçrama yapacağını düşünüyorum ben. sıfır seksen, sıfır altı bölgeleri çok rahat gelebilir. Şuradaki alıcı bloğunu temizlemek için çok rahat buraya sıçrayabilir. İlk önce şu tepeyi kırması lazım. Bu tepeyi kırarsa belki daha fazla ekleyebilirim sepetime. Bunda da maliyetim yirmi altı civarı. yirmi altı küsür. Kendi grubumda paylaşmıştım. Twitter'da da paylaştım. Bunda da bekliyorum Gala'da. sıfır seksenleri orta vadede bekliyorum. Onun haricinde Harmony de var elimde. Şimdi Harmony'de biraz güzel şeyler var. Ben öncelikle şöyle bir e, fiyatı tekrar inceleyelim. Fiyat buradan geliyor. iki, üç, dört, beş. Burada beşli bir hareket yapıyor. Ardından düşüyor. A, B, C ya da B eksi Y. Ee, uzun bir düzeltme sürecine giriyor. Şöyle ben bir kanal yapısı görmüştüm bunda. Tekrar ona bakacağım. Hani bunu kendim tamamen tahmin, hani böyle bir şey olmayabilir. Ama fiyat hani fena, yani böyle bir ihtimal var. Böyle bir şey olursa böyle uzun vadede çok yükseklere gidebilir bu coin. Benim bunu al, yani on altı elli civarından aldım bunda. Yine bunu alma sebeplerinden biri hani o kanaldan öte yine Tobo yapısı. Tobo. Bir Tobo var burada. Bunda da kırarsa eğer e, şuradaki direnç alandan Burayı kırmış. Yani şuradaki alanı kırması gerekiyor. sıfır otuz bir. Şu önceki tepeleri geçerse eğer bunda da şu bölgeye kadar bomboş. sıfır on bir civarı. Hani bu da yaklaşık benim aldığım yerden altı elli civarına falan almıştım. Yaklaşık altı x'e yakın bir kar elde etmeyi planlıyorum. Bu da tabii hemen olmaz. Şöyle gelir. Şöyle yapar, oyalanır. Böyle yavaş yavaş gider. Ya da şurada bir anda hızlanır. Yani bunu da zaman içinde göreceğiz. Bu da güzel bir proje. Hani sürekli güncelleme yapıyorlar. Ekip çok çalışıyor. Bunu da elimde bulunduruyorum. Elimde başka coin kalmadı herhalde. Tüm elimdeki coinleri inceledim. Bunun haricinde bir kontrol edeyim. Bir de Dent inceleyecektim. Şimdi Dent'te şöyle bir durum var. Ya ben bunu bu arada alamadım. Yani daha aşağı düşmesini bekliyordum. Gelmedi. Şu bölgeye emir atmıştım. Emirlerimin hepsi şu bölgedeydi. Bunu paylaşmıştım kendi grubumda falan da. Yani şu bölgeye temas edeceğini düşündüm. Çünkü burayı, hani burası bir e, main rezidans, yani hani ana destek bölgesi haline dönmüş ya da daha önce direnç görmüş bir yer. Buraya fiyatın tepki alacağını düşündüm. Buraya gelip buraya gelmedi. Yani buraya gelmedi. Direkt buradan gitti. Yani neler olabilir? Hala şuradaki direnci kıramıyor. Kendi attığı. Yani yaklaşık on beş küsürü. Ama bunun üzerine tutunamıyor. Bunun üzerine fitil atıp kalıyor. Bunun üzerine atarsa eğer sert hareketler görürüz. Ha, o da neresi olur? Yani şu bölge olabilir. sıfır yirmi dokuz, sıfır yirmi iki. Yani bu alanı büyük ihtimalle gelir. En garanti şuraya gelir. sıfır yirmi dört civarı. Ha, buradaki iç sayımlara da bakmak gerekiyor tabii ama hani bunda da şu anlık sorun yok gibi. Dediğim gibi alamadım çünkü fiyatın şu bölgeye gelmesini bekledim. sekiz yüz elli sekiz yüz altmış civarına. Emirlerim oradaydı. Emirlerim dolmadan gitti. Almadı beni. Bakarım yani şurayı destek yaparsa eğer şuradan alırım. Ama burayı destek yapmasını ilk önce görmem gerekiyor. Anlatacaklarım bu kadar bugünlük. Twitter veya Telegram adresime buradan katılabilirsiniz. Orada sürekli güncellemeler yapıyorum.